Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar istekleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olun, yorumlarınızı bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Beğeni de bekliyoruz. Yalın Küçüğüm şarkısının Küçüğüm Her Şeyim. Yani evet. Şarkısının analizini <laughs> yapacağız arkadaşlar. Bakalım hangi tonda okumuş, ritmini bulabilecek miyiz, solo bulabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. Bilmiyorum ama senle. Ah şu gün gözümden görmek dedikleri var ya, seni her halinle seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez.
Evet arkadaşlar, solo çok yok ya. Yani solomuz yok. Çok dinleyemedim çünkü. Tonumuz arkadaşlar Si minör, Mi minör akorumuz var. La majör akorumuz var. Re majör akorumuz var. Fa majör diyez akorumuz var. Sol majör akorumuz var. Küçücüğüm her şeyim. Gidersen bebeğim, her anlamda bebeğim. Beraber. Beraber kısmında arkadaşlar Si minör akoruna şu vuruşu yapıyorsunuz. Bana yetmez kısmında ritme giriyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? A, Y, A. A, Y, A.
Şimdi arkadaşlar şarkıyı tam açamıyorum. Biliyorsunuz telif yiyorum ya. Dur bakayım. Böyle sağlıksız oldu. Bir kulaklık takalım. Raray raray raray. Na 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 nay nay na nay. Bana yetmez. Yetmez. Evet, tabletimin de şarjı bitmek üzere. Çünkü sabahtan beri ders videosu çekiyoruz <laughs> arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Beraber kısmındayız arkadaşlar. Bana yetmez. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beraber kısmında arkadaşlar Si minörde kalıyoruz arkadaşlar. Şöyle vuruşlarımız var iki kere. Yani beraber kısmında susuyoruz. Uyusak kısmında bütün gün sarılsak bana yetmez kısmını dediğimizde mi minör basıyoruz. Yetmez.
O an dünyaları değişmem kısmında da fa majör diyez basıyoruz. Ritme devam ediyoruz arkadaşlar. Intro kısmını çalmak isterseniz arkadaşlar Si minör, Sol majör, Mi minör, Fa majör diyez. Bir şarkının eğer introsu yazmıyorsa ya da hani ekstradan girişte bir akor dizilimi yoksa arkadaşlar, şarkıyı dinlerken nakarat kısmına dikkat edin. Yani %80'in nakarat kısmında çıkar intro kısmı arkadaşlar. Hatta %90'ı. Oraya bakın. Oradaki akorlar neyse bakıyoruz akora mesela şeye, introdaki Si minör, Sol majör, Mi minör, Fa majör diyez var. Intromuz bu. Bu ritmi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şarkımız bu ritimle çalınıyor. Ya da eğer bu zor gelirse şunu da yapabilirsiniz. Aynı hemen hemen de. Yani A, Y, A, Y kapat. Pardon. Yani A, Y, A, Y kapat. Y, A yapıyorsunuz arkadaşlar. Solo çok yok arkadaşlar. Biraz daha hani eğer solo da atmak isterseniz, hani doğaçlama bir solo yapmak istiyorsanız pozisyonumuz belli. Yani ikinci pozisyonda arkadaşlar bahsettiğim gam üzerinde solosunu bulabilirsiniz. Çok solo yok zaten bu şarkıda. İlk girişte bir hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. Bilmiyorum ama sen Ya dediğim gibi arkadaşlar çok rahatlıkla çalabileceğiniz bir şarkı. Tabii iyi dinlemeniz lazım. Size tavsiyem bu. İyi dinleyin arkadaşlar. Ona göre çalarsınız. O beraber kısmında vuruşlarınıza dikkat edin. Yani 6 vuruş yapıyorsunuz ama 2'ye bölüyorsunuz o vuruşları. Yani şu. A, Y, A, A, Y, A. Yani 6 vuruş toplam yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ama biz bunu 3'e bölüyoruz. Yani A, Y, A. Bekliyoruz. A, Y, A. Tamam mı? Sonra mi minörü yetmez kısmında ritme giriyoruz. Yani mi ile fa majör diyez arası da çok kısa. Yani mi minör, fa majör diyez. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.